İnsanlar IKEA kelimesini duyduklarında onlarda çağrışan şeylere göre üçe ayrılır. İlk grup için IKEA, özgür hayatın başlangıcıdır. Kendi evlerine çıkarak erişkinlik bayrağını taşımaya karar vermeleridir. İkinci grup için yuva kurmaktır. Hayırlı bir iş için dekorasyon yapmaktır. Üçüncü grup içinse o leziz İsveç köftedir. Siz hangi gruptan olursanız olun biliyoruz ki İsveç köfteyi çok seviyorsunuz. O zaman bu videoyu sonuna kadar izleyin. Bugünkü tarifimizde size İsveç köfteden bahsedeceğiz. Böylece siz de kendi evinizde yapabileceksiniz. Sizin için IKEA seyahatini ortadan kaldırmak üzere buradayız. Öncelikle 3 orta boy patatesi yıkayın, soyun ve doğrayın. Bir tencereye alın. Soğuk su ve bir tatlı kaşığı tuz ekleyin. 15 dakika kaynatın. Sonra bir çatalla kontrol edin. Eğer yumuşamışsa altını kapatın. Tencerenin kapağı kapalı kalsın. Köfteye geçiyoruz. Büyük bir kaseye galeta ununu dökün, üzerine bir yumurta kırın, bir bardağın 1/3'ü kadar krema ekleyin, bir çorba kaşığı hardal ve biraz tuz biber ekleyin. Bir çay kaşığı All Spice ekleyip iyice karıştırın. Eğer All Spice bulamıyorsanız, ki bu bir çeşit beridir, baharat olarak kullanılır, panik yapmayın. Yerine 2 ölçü muskat, 1 ölçü karanfil, 1 ölçü tarçın kullanabilirsiniz. Bunları birlikte çekin. Sizi temin ederiz, böyle de tadı İsveç köfteyle aynı olacak. Biz her şeyin yan sanayisini yapan milletiz neticede. All Spice nedir ki? Tüm baharatları ete ekleyin ve tekrar karıştırın. İsveçliler eşit oranda domuz ve dana etini karıştırarak yapıyorlar. Siz koyun eti ve dana etini karıştırabilirsiniz ya da sadece birini kullanabilirsiniz. Ikea'nın kendisi de Müslüman ülkelerde bu şekilde yapıyor. Çünkü çok fazla, çok büyük pencereleri var ve çok pahalılar. Et karışımını buzdolabına koyun ve 2 saat kadar dinlendirin. Çıkardıktan sonra karışımdan küçük toplar yapmaya başlayın. Bir pimpon topundan daha büyük olmayacak şekilde yuvarlayın. Eğer küçük yaparsanız pişerken içleri de iyice pişer. Hepsinin eşit büyüklükte olması önemli. Çünkü öncelikle yemeğiniz görünüş açısından daha güzel görünür. İkinci olarak da hepsi eşit şekilde pişer. Tüm eti top köfteler haline getirin ve sonra sıvı yağ ve tereyağını bir tavaya koyun. Yağ iyice ısınınca köfteleri ekleyin. Altları iyice pişsin ve kahverengiye dönüşsün. Sonra çevirin, diğer tarafları da pişirin. Eğer kızartma çilesini çekemem diyorsanız ya da sağlık gerekçesiyle kızartma tercih etmiyorsanız fırında da pişirebilirsiniz. 20 dakika boyunca 220 Celsius'da ya da 425 Fahrenheit'ta pişirebilirsiniz. Bu alternatif daha kolay ama orijinaline daha az sadık. Hadi şimdi sosa geçelim. Bir kaba 10 gram tereyağı ekleyin. Eridikten sonra 2 kaşık un ve sıvı yağ ekleyin. İyice karıştırarak kısık ateşte 5-6 dakika pişirin. Burada sosunuzun helvaya dönüşmesini istemiyorsanız çok aceleci davranmayın. Eğer daha koyu renkte bir sos istiyorsanız biraz pişirme süresini uzatabilirsiniz ama yakmadığınızdan emin olun.
Ardından bir bardak et suyunu alın ve azar azar ekleyerek karıştırın. Eğer birden dökerseniz hem yoğunluğu ayarlamak zor olabilir hem de sıçrayacağı için kendinizi yakma riskiniz var. Karıştırmaya devam edin. İlk yarıyı yavaş yavaş boşalttıktan sonra ikinci yarıyı tek hamlede dökebilirsiniz. Eğer toparlaklaşan unlar varsa kaşığın arkasıyla ezip çözebilirsiniz. Kaynamaya başladıktan sonra bir bardağın 1/3'ü kadar krema ekleyin. Hep birlikte 8-10 dakika kaynatın. Tuz, biber ve bir çay kaşığı şeker ekleyin ve karıştırmaya devam edin. Eğer sosunuz çok koyulaşırsa biraz su ekleyebilirsiniz. Sosunuz hazır olduğunda bir tencereye aldığınız köftelerinizin üzerine sosunuzu dökün ve bu şekilde 20 dakika kadar daha kısık ateşte pişirin. Başta haşladığımız patateslerimiz vardı, unutmadınız değil mi? Şimdi onları süzün ve haşladığınız kaba tekrar alın. Kısık ateşe koyun ve ezmeye başlayın. Oda sıcaklığında olan 50 gram kadar tereyağını azar azar ekleyin. Gözünüze biraz fazla gibi görünebilir ama patates püresinin lezzetli olması için kilit görevi var tereyağının. Patatesleri ezmeye ve karıştırmaya devam edin. Şimdi 2 ezilmiş sarımsak, biraz tuz, biber ve yarım bardak tam yağlı sütü ekleyin. Karıştırmaya devam edin. Biraz doğranmış maydanoz da ekleyin. Tadı ve görüntüyü daha güzel kılacaktır. Burada gördüğünüz yoğunluğa ulaştığında püreniz hazır demektir. Servis etme zamanı geldi. Etin fiyatı ve servis ettiğiniz kişinin önemine göre 1 ile 10 arasında bir rakam belirleyin. O sayıda köfte ekleyin. Üzerine biraz sos ilave edin ve dereotuyla süsleyin. Tabağın diğer tarafına püre koyun. Eğer İsveç marketinden alınmış lingonberry sosunuz varsa tabağın yanına ekleyin. Ama bunu herhangi bir beri reçeli ile yapabilirsiniz. Biz burada böğürtlen reçeli kullandık. Şimdi İsveç köfteleriniz yemeğe hazır. Fona YouTube'dan Ace of Base albümlerinden birini açın ve bu muhteşem lezzetin tadını çıkarın. Tarifi beğendiyseniz videomuzu likelamayı unutmayın. Bizi Instagram ve YouTube'da takip edin. Arkadaşlarınızla da paylaşın. Sağlıklı ve aşırı mutlu kalın.